Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefon aksesuarlarının incelemesini yapacağız. Bugün ara bağlantı kablolarını inceleyeceğiz. Baseus'un, Mcdodo'nun ve Ugreen'in bazı aparatları var, telefon aparatları. Bunların toplu olarak kutu açılımını yapacağız. Ayrı ayrı değil. Bunların her birinin fiyatlarına videoda değineceğim. Öncelikle Type-C to Type-C bir kablo aldık. Type-C to Lightning ve Mcdodo'nun yüz, e, on bin miliamperlik bir power bank'ini aldık. Ugreen'in bir adaptörünü aldık. Bir de U S B to Type-C kablomuz var. Ayrıca U S B to Lightning kablomuz var. Yani kabloların her çeşitleri var. Bunların fiyatlarını şimdi hızlıca deneyeyim. Kutu açılımlarını yapalım. Şimdi ürünlerin teslimini alma, yapmadan önce hızlıca sizlerle kutu açılımını yapalım. İlk önce şu ürünlerin bir fiyatına değineyim. Çünkü en çok merak edilen şeyler fiyatlar. Bu görmüş olduğunuz Type-C to Type-C Baseus'un iyi bir markadır. Yani orta seviyede bir marka. yüz altmış lira bir fiyatı var. yüz elli altı T L de yani yüz altmış liraya yuvarlayalım bunun fiyatını. iki metrelik bir, bir metrelik bir kablo. Birazdan kutu açılımını yapacağız. Şöyle bir kablomuz daha var. Bu da Baseus'un U S B to yani Type-C to Lightning. Şu ucu Type-C, şu Lightning. Ona da birazdan değineceğiz. Şöyle Mcdodo'nun, bu Apple'ın önerdiği bir marka. O yüzden bunu tercih ettik. Yani kablosuz MagSafe özelliği olan kablo, telefonumuz iPhone on üç. Biz de bunun için dedik yani piyasa malı olmasın. Çünkü bataryaların ömrü çakma şarj aletleriyle kısalıyor, kısalıyor. Bunlara MagSafe özelliği olan on binlik küçük diye bunu aldık. yirmi binlikleri daha var. Apple'ın önerdiği bir şarj aleti. Bu da bin iki yüz lira bir fiyatı var. Tabii biz bunu sekiz yüz liraya falan aldık. İndirimde yakalamıştık. Şu an bin iki yüz lira olmuş fiyatı. Şöyle Ugreen'in bir şarj adaptörü var. Şu anki fiyatı iki yüz on lira. Yine bunu indirimde yakalamıştık. Tam fiyatını hatırlamıyorum ama çok daha uygun almıştık. Bu da güzel hızlı şarj adaptörü. Yani bunu aldığınız zaman üç amperle şarj edebiliyorsunuz. Telefonunuz daha hızlı şarj oluyor. Tabii sadece bunu almakla yetmiyor. Aldığınız ara kablonun da hızlı şarj olması önemli. Ve telefonunuzda hızlı şarj desteklemesi önemli. Bunun fiyatı şu an iki yüz on lira. Şöyle bir ara kablomuz daha var. Bu iki metrelik kablo. iki amper destekli. Yani üç amperlik adaptör alsam bile bu kablo aslında iki amper. üç amper desteği yok bildiğim kadarıyla. Bir ucu Type-C, bir ucu da U S B A. Şuna U S B A deniyor. Type-C değil. E, şu da U S B C diye geçiyor aslında. Bir de şöyle bir kablomuz var. U S B Lightning. Ha, şunun fiyatını söyleyeyim. Bu yüz on beş lira fiyat performans ürünü. Bunu fiyat performans diye tercih ettik. Çünkü uygun fiyatlıydı. Şöyle e, Lightning kablomuz var bir tane. Bir ucu U S B, diğer ucu Lightning bir metrelik. Bu da yüz yirmi lira. Şimdi hızlıca açalım bunlara, bakalım hepsine tek tek. Şöyle ilk ürüne bir bakalım. Kontrol edelim. Arkadaşlar bu e, aynı zamanda data aktarımını da sağlıyor. Bir ucu Type-C, diğer ucu da Type-C. Bunu arabada kullanacağız. Şöyle hızlıca açalım. Şu yanlarda etiketi varmış. Şuradan bir keselim. Bunu atladığımız için yırtıldı. Tabii kutu açmak da bir sanat aslında. Şöyle çekelim.
İçinden sticker çıktı bir tane. Sticker koymuşlar. Güzel örgü kablo malzemesi. Zaten yorumlarına bakarak almıştık. Sırf zaten size malzemesini göstermek için bunu çıkartıyoruz. Şöyle fiyat olan kısmını da açayım. Her tarafı siyah. Arabanızın torpidosu da siyahsa güzel uyum sağlayacaktır. Yani yeni arabalarda şu şekilde Type-C oluyor genellikle. Baseus'un kötü bir marka değil. Örgü. Hani şu kırılmaları vesaire önlüyor. Plastiklerde kırılmalar oluyor biliyor. bir metre çok da uzun değil. Çirkin bir görüntü sağlamayacaktır. Ee, kablomuz e, yüz wattlık hızlı şarjı destekliyor. iki yüz de Type-C, yani bununla ilgili söyleyecek bir şey yok pek. Şarj adaptörünüz Type-C ise yine tercih edebilirsiniz. Biz arabada kullanmak için aldık. Şunu şöyle kenara alıyoruz. Birinci kutumuzu açtık. Diğer kutumuza gelecek olursak o da şurada. Hemen onu da açalım. Şöyle. Onun da şuradan bir etiketi varmış. Güzel kutu yapmışlar. Bunun da bir ucu Type-C'yi. Yani Baseus dediğim gibi hani piyasanın en kaliteli markaları arasında değil. Hani üst seviye segment bir ürün değil ama orta segment. Hani fiyat performans ürünleri ürettiği için bunu tercih ettik bu markayı. Kötü de değil. Piyasa malı. Hani bazı markaların çakması çok oluyor da bunlarda çakma çok olmuyor. Bu tam bir metre değil. bir metre otuz santim. Bu da bir ucu Type-C. Yine Type-C arabada kullanabilirsiniz veya Type-C adaptörünüz vardır. Ya da Type-C bilgisayarda kullanacaksınızdır. Diğer ucu da Lightning. Bu da güzel örgü bir kablo. Şekil olarak da bayağı bir beğendiğimiz bir kablo. Yani alırken yine yorumlarına dikkat ederek aldık. Hani öyle işimizi şansa bırakmak istemedik. Gelelim. Hani onun fiyatı ne kadardı? Onun fiyatına değinmedim. Videonun başında söylemiştim. Tekrar söyleyeyim. Bu da iki yüz lira. Hani bir nokta otuz santim. O da şöyle koyalım. Şimdi gelelim MagSafe. McDodo'nun MagSafe özelliği olan e, Powerbank'ine. Bunu da kutusunu, kutusunu açalım. Toplu kutu açılımı olsun. Bundan daha önce bir tane almıştık zaten. Memnun kaldık. Bir de bunun yirmi bin, yirmi bin olanlarından almıştık. yirmi bin olanın dezavantajı biraz büyük olması, taşınması zor. Bu biraz daha küçük. Şunu da şöyle açalım. Etiket yokmuş. Şöyle kaydıralım. Şöyle güzelce üzerine adamlar şeyini de çekmiş koruyucu. Şunu da çıkartınca şöyle parlak bir şekilde görelim. Tertemiz oldu. Şuradan kablosu olarak şarj edebiliyorsunuz. <coughs> Bunda güzel nokta şöyle ayağı var. Dayayabiliyorsunuz yani. Telefonunuzu şu taraftan dayayacağınız için şunu da şöyle koyuyorsunuz. Yapıştırıp. Aynı zamanda bunu bir stand olarak da kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda içinden şarj aleti de çıkıyor. Şöyle. Her iki ucu da Type-C şarj aleti var. Tabi bunu şarj etmek için e, Type-C adaptöre ihtiyacınız var. Type-C adaptörünüz ya da bir ucu Type-C, diğer ucu da şey olması gerekiyor. Yani bu şekilde başka neye değinebiliriz? Bunda hani başka da değineceğimiz bir şey yok. Bunu da şöyle koyalım. Kenara alalım. Gelelim Ugreen'in şarj aletine. McDodo'nun fiyatı bin iki yüz liraydı şu an. O da şu. Bunu da açalım hızlıca. Bu da adaptörümüz.
Şöyle bakalım. Adaptörümüz de siyah. Bu adaptörde şu an iki yüz on lira bir fiyatı var. üç U S B üç sıfır hızlı şarj on sekiz watt olarak geçiyor. on sekiz wattlık bu da şarj adaptörümüz. Yani bu aparatlar genellikle hayatımızın her döneminde lazım olacak şeyleri bugün inceliyoruz. Şunu da kenara alıyoruz. Bu da güzel, siyah, şık bir tasarıma sahip. Şöyle de bir U S B, bir ucu U S B, diğer ucu Type-C kablomuz var. Bu iki metrelik. Bundan da sık kullanıyoruz. Hasır, güzel. Bunun da fiyatı ne kadar internette? Baseus'un yüz on beş lira şu anda. yüz on beş lira bir fiyatı var. Şunu kenara alalım. Yani bu, e, iki amperlik desteği var. Daha fazlası için de onu destekleyen bir ara kablo ihtiyacınız olacak. Aynı zamanda hem data kablosu hem de şarj kablosu olarak geçiyor. iki metre uzunluğunun olması güzel. Hani yatağınıza eğer uzaksa priz veya başka bir cihaz şarj edeceksiniz, işinizi görecek bir cihaz. Şunu da kenara alalım. Diğer ürünümüz de şu. Ee, bu da iki nokta dört amper bir metrelik baseus'un yine bir ucu U S B A tipinde, diğer ucu U S B Lightning tipinde iPhone şarjı için. iPhone'larda veya herhangi bir telefonda çakma şarj aletleri telefona şarj zarar veriyor. Tabii daha çok ara kablo değil de başlık zarar verir. O da diğer aletimiz de bu arkadaşlar. Hepsi örgü, sargı. Bunun şu anki fiyatı da ne kadar? yüz yirmi lira bir fiyatı var. Şu uçlar metal. Şu kısımlar gayet kırılmaya korunaklı, güzel bir kablo yapmışlar. Bunlar arkadaşlar fiyat performans ürünü dediğim gibi. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın. Anlatacaklarım bu kadar. Tüm ürünlerin kutu açılımını toplu olarak yapmış olduk.